Kediye mama almaya gidecektim yavruya ama. Burası ne kızım? Gel bismillah. Ana. Bunu alırlar mı ki bilmiyorum. Almazlar. Bunlar ne? Boya kabı. Bu boş. Ay inşallah annem geliyordur bir yerden. Anam burası. Çuvalların içi pis. Burayı zaten bakmışlar herhalde. Ne oldu burada ki? Kız ben de kedilere mama almaya gidiyordum. Rastgele girdim he. Annemin yok mu? Annemin yok mu? Anam bir çuval da burada buldum. Çocuklar annemi gördünüz mü? Şu taraftan gelirse görürse haber verin ya. Aha vallahi bunda bir şeyler var kız. Ganimet buldum. Ne oldu, taşındılar mı?
Yok kız, kömürlük temizlemişler.
Kömürlük mü? İyi, bunu hiç çıkartmayayım, olduğu gibi bidon. Bidon mu? Dolap dolap. Ha şu annem mi acaba? Anam da tam kaybolacak vakti buldu. Annem telefon almaz ki üstüne. Evde değil ki, daha dört yola gittik geldik. Hemen çöpe gitti. Aha bu da bidon. Kadın evden bir dakika ayrılamıyor. Ay. Bir gel bakayım. Gene benim kısmetimmiş. Bu kart. Şi... Ha? Ondaki, ondaki ne belli değil ki. Kız yatak yorgan da var. Anam. Bu yaprak, bunu boşaltamam. Yaprak lazımsa alsınlar. Ben şurayı bir kurcalayayım, ne var ne yok öyle hele. Bunda niye bir şey yok? Sen yapraksın, alamam. Bunu belediye alması lazım. Ha? Ha tamam. Niye demiyorsun gel al diye? Aa nasıl bilmiyorsun? Aşağı sokak, Abdullah Bakkal'ın yanı.
Vallahi bilmiyorum.
Kız dükkanın önünü görmüyor mu çöpleri?
Ben oraya pek gitmiyorum.
Aa, neyse öğrenmiş oldun işte. Nereden? Nereden geldin? Kız şurayı bir çıkarayım hele ben tek başıma. Görüyor musun ana? Bak kediye mama almama gitmeme kızıyordu. Gördün mü? İyi ki gelmişim. Aha ganimetleri götüreyim bir.